Arkadaşlar ben Ümmü Berra. Önceki, öncekinde ben toka çektim gördüğünüz gibi. Şimdi taç çekmecemi düzenleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu kadar taç var ve bu kadarlık çekmecem var arkadaşlar. Şimdi tele rastlıyorum. Arkadaşlar önce şöyle siyah taçlarımdan başlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle şu böyle çiçekli ve siyah ve zikzaklı. Bunlar normal düz siyah gördüğünüz gibi. Şimdi bunları üst üste koyacağım çünkü çok yer yok çekmecemde. Hop. Şöyle. Geniş ama yani alanı dar. Az yani az alan var. Şöyle bir tane beyaz tacım var. Şimdi <laughs> arkasını onu koyuyorum. Şöyle bir tane de Barbie'li tacım var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burasında Barbie yazıyor. Şu kelebekli de bir tacım var. Onu da okay, Barbie'nin yanına koyuyorum. Bu arada videonun sonunda göstereceğim. Yani taçlarımın hepsinin düzenlenmiş halini. Böyle bir de kırmızı bir tacım var. Nereye nereye koyacağımı söylemeyeceğim ama. Ne tahmin edebilirsiniz. Bakın şöyle bir tacım var. Gördüğünüz gibi böyle buralarında taç var. Tacın üzerine taç yani. Ama pomponun üzerine taç var ya. Yani bence <laughs> öyle. Şöyle pomponlu bir tacım var. Böyle. Bakın arkadaşlar bunu takmak istiyorum böyle. Ben de çok havalı duruyor. Ondan sonra şunu şöyle yerleştirdim. Şöyle beyaz bir tacım var. Bunu da hemen koyuyorum. Şöyle de bir tacım var. Bunu da takacağım. Böyle hop. Güzel mi? Evet arkadaşlar onu da koyuyorum. Şöyle de bir tacım var. Bunu da böyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Galiba bir satır yerim kaldı. Söylemeyeceğim demiştim. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim bir de Neva, Müge Neva diye bir kardeşim var. Yani ikimiz de aynı taçları takarız. Bakın. Şöyle aynı tacımız var.
Burası benim taç çekmecem ama kardeşimin taçları da karışık. Aynı olan taçlarımız mesela. Ondan sonra şöyle bir tane beyaz tacım var. Aynı düğün, düğünlük gibi bir taç. Böyle. Onu da yerleştiriyorum. Bu da kardeşimin tacı arkadaşlar. Yani pek kullanmıyorum ama kardeşimin. Oo, en sevdiğim tacım geldi arkadaşlar. Pompon tacım. Böyle pembe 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 böyle tüyleri var. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane ikimiz, yani kardeşimle benim iki tane tacımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine. Şimdi arkadaşlar onları da koyuyorum böyle. Bu, bu arada hangisi senin derseniz, hangisi kardeşim derseniz hemen gösteriyorum. Bu benim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da kardeşimin. Bu arada kardeşimi öbür videoda gösterebilirim. Kim bilir. İnşallah gelir o da videoma. Şöyle yerleştiriyorum. Arkadaşlar benim de vardı bu ağaçtan aynısı. Açık pembesi. Ama kırıldı. Bunu yerleştiriyorum böyle. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir tacım var böyle. Bakın şu kalbin içinde Anna var. Böyle beyazlı pembeli. Bunu da hemen yerleştiriyorum böyle. Tamam. Evet. Böyle pompon tacımı ben çıkartmıştım çünkü şey yapmıştım. Başka taç koydum yerine. Şimdi bu tacı hemen başka bir yere koyuyorum. Taç kalmadı, o yüzden tacı koyacak yer kalmadı, o yüzden üst üste koyuyorum. Oo, en sevdiğim tacım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Bunu da takıp göstereceğim. Bakın. Evet arkadaşlar, bunu da yerleştiriyorum böyle. Bu arada videonun en sonunda yerleştireceğim demiş, göstereceğim demiştim. Ama şu anda şey yapıyorum. Bakın daha yerleştiriyorum. Hemen gösteremiyorum artık. Evet arkadaşlar, kardeşimle yine aynı bir tokamız var. Böyle. Gördüğünüz gibi. Bunları da yerleştiriyorum. Şöyle şuraya.
Arkadaşlar böyle şey gibi ben bunu gösteride kullanmıştım. Yani ikinci sınıfta bir gösteri yapmıştık. Onu da kullanmıştım. O da şu anda burada. Hemen buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar şimdi sıra taraklara geldi. Ay da gelmemiş. Ve bu tokanın burada gene ne işi var? Arkadaşlar koyuyorum bir dakika. Beni bekleyin. Tamamdır, geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane benim böyle kafaya takılan şey var. Hem aynı zamanda başörtü olarak kullanıyor hem de bandana olarak kullanılıyor. Böyle yerine koyuyorum. Onu da böyle bir yere koyuyorum. Ondan sonra işte benim kırılan tacımın şeyim, fiyonkum saklamıştım. İşte onu da ortaya koyuyorum. Şimdi sıra kolyelerde. Arkadaşlar kolyeleri de yerleştirdim. Şöyle bir tane kolyem var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle asıyorum <laughs> parmağımı. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben size hani bir tane taç göstermiştim ya, hani böyle anlalı bir tane taç. İşte şimdi onu alayım ben. Bakın arkadaşlar, bunlar aynı. Gördüğünüz gibi böyle. Aynısını yaptım. Şimdi bunun yerine koyayım tacımı arkadaşlar. Ve döndüreceğim. Hmm, şöyle. Yani bu da böyle. Şunu da asayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kolyem var. Şunun şurasında gökkuşağı gibi bir şey vardı aslında şu bölgesinde. Ama o koptu. O yüzden onu şey yapamadım. Arkadaşlar en sevdiğim kolyem. Burasında kalp var ve şöyle. Bakın. Ben bu kolyeye bayılıyorum. O yüzden çok seviyorum. Bunları da hemen yerleştiriyorum yerlerine. Böyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Birazcık fazla kolyem var. Evet arkadaşlar, şöyle üç tane tarağım var. Bunları da yerleştiriyorum. Hop. Onları yerleştirdim. Bir de parfümüm var arkadaşlar. Bu parfümün kapağını kaybettim nedense. İçindeki kokular inşallah uçmamıştır. Ama şeker kokuyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle. Oh, çok güzel kokuyor. Kendime şimdi sıkayım. Arkadaşlar ben normalde parfümü böyle boğduruyorum. Ama çok kötü, çok böyle ağır koktuğu için şimdi boğdurmuyorum. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.